Aşağıyı gördü, yukarı gitti ben yanlış hatırlamıyorsam. Yani alan o zaman alan parasını kazandı. Bir bakayım ne olmuş. Yoksa gidip geri mi döndü? 14.50 demişiz. 16 şu anda. Şimdi Tekfen'in arkadaşlar burada bir trendi var. Yani Tekfen'in ileride gidebileceği güzel seviyeleri olsa da aşağıda gelebileceği güçlü destek seviyeleri vardı. Bu zaten Tekfen'e ben yanlış hatırlamıyorsam üst üste bakmıştım. Aşağılarda 13-13.50'leri vardı. Oralardan alınabilirdi. Daha sonra da 14'leri destek yaptığından bahsetmiştik, 14.5'ları. Oralarda da desteğini yapmış, yukarı doğru yükseliyor arkadaşlar. Yalnız bu hissenin trendi devam ediyor arkadaşlar. Yani bu hisseye baksak bile bir şey değişmez. 16 desteği var. Yani buralar muhtemelen destek oldu. Bak 16-17 diyor. Buralar destek işte bak. Şu anda buralar destek. Hala yükseliş yapabileceği yeri var. 18.70'e kadar gidebileceği kapasitesi var. Bakıyorum şu anda buradan hala yükselişi var. Yani 18.70'in üstüne gitmeden bakmaya gerek yok. Şimdi baksak da boş olacak arkadaşlar. Bak şuralar görünüyor. 17 ve 18.70'e kadar demişiz. Orası da nereden ileri geliyor? Şurada bir trendi var arkadaşlar bunun. Yani birçok hissenin gidip ve trendine giremediği yer. Orada bakmak lazım yani. Şurası. 18.70 bak. Belki 18 olur yani. 18 olabilir. Şurada spekülatif hareket var. 18.70 spekülatif olarak endekste biraz yükseldi ya. 19.60 20'lere kadar oralarda da bakılır. Oralarda da bakılır. Çünkü şu anda şöyle bir trendi var. Onu da çizeyim size bir saniye çizebilirsem. Şimdi çizdiğimi unutun. Bunu unuttuk. Şimdi şu anda bu bantta. Bu bantta endeks iyi olduğu sürece sorun yok zaten. Bu bantın içine girmiş. Bak şuradaki ıvır zıvırları kaldırayım ben. Eğer 18.70'leri kırarsa 20'lere kadar potansiyeli de var. Görebilir mi? Görebilir. Ben buraya sadece ne eklerim biliyor musun? Şunu ekleyebilirim.
17'lerde de direnci varmış yalnız. 17, 18.70 şurası ve 20 liralar. Yazalım onlardan. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Tekfen hissesi buralarda direnç seviyesi artıyor arkadaşlar. Niye? Çünkü zaman kavramı var burada. Burada ne kadar oyalanırsa o kadar yükselişi fazla olur. 18.70 şeyine göre spekülatif hareketi almamamıza rağmen yapabilirmiş ama 18.70'in üstünde kırarsa 20'lere kadar potansiyeli varmış. Çünkü bu trendde. Şöyle yapalım. Yazalım buraya bir 20 lira ekleyelim. Yalnız 17'de bir direnci var. Orası önemli. Onu da söyleyeyim yani. Orada da görüp düzeltme yapabilir. 18.70 ve kırması halinde 20 lira kadar gördüm arkadaşlar. Yani 20 lira kadar. O kadar görünüyor. Bu trendde bak. Bir de buna endeks bazında da bakalım hemen. Emkel'e dikkat dedik. Emkel güzel. Yükselişi var ama dikkat edelim dedik. Evet. Şimdi Tekfen'e endeks bazında bakıyoruz arkadaşlar. Endekse göre güzel destek yapmış mı? Yapmış. Şimdi şöyle yapacağız. Hangi bantta? Bu bantta. Bu bantta şu anda. Ne kadar görünüyor burada? Yüzde kaç görünüyor? Burada bir tepki alımı yapmış, kıramamış bakın. Performansı iyi görünüyor. Tekrar zorlayabilir yalnız. %4, %5 üzerinde bir direnç var arkadaşlar. Burayı kırarsa daha fazla yükseliş yapabilir. Yapabilme kapasitesi var. Bu trendde sonuçta devam ediyor. Şimdi şurada da bir bant var. Görüyor musunuz? Bu burayı kesiyor. Burası güçlü direnci. Yani şuraya kadar yükseliş beklenebilir. İşte burası yüzde kaçsa o. Burası normal, burası spekülatif. Şimdi ona bakacağız şimdi. %15, %14, %15. Gerisi spekülatif arkadaşlar. %20'ye kadar. Yani yapabileceği kapasitesi o. %15, %20'ye kadar bakın. Tekrar buradan da bakalım. Teyit ediyoruz şu anda.
%5 falan önemli dedik değil mi? Şuradaki şurası önemli işte 17, %5, %6. 17 önemli. Baktınız kırdı, gidiyor. %15, 18.55 ve %20'ye kadar. Burada da %21 diyor. Doğrudur. İşte 19.5, 20'ler veriyor yani. Şimdi 17 önemli. Oradaki direnç seviyesi çok kritik. Eğer 17'yi kırıp aşarsa 20 lira kadar gidebilmesi muhtemel gibi görünüyor. Ama 17'ler çok kritik arkadaşlar. Bir de endeksin durumu da önemli orada. Orası güzel takip edilmesi lazım. Ben 17'leri tekrar zorlayacağını görüntülüyorum ama onun üstünde bir şeyler olabilmesi için endekste ciddi bir problemin olmaması lazım gibi. Şu anda görünenler bunlar arkadaşlar. Şu anda görünenler bunlar. Çünkü bunun burada bir trendi var aynı zamanda. Bakın burada bir trendi var. Düşüş trendi. Bakın şunu siliyorum. Şunları. Bu düşüş trendi arkadaşlar. Düşüş trendine göre bile 20 lirayı görebilmesi muhtemel görünüyor. Yani şuradaki seviye işte 20 lira. Evet. 19,5, 20 o civarlar. Yani düşüş trendi de bu bunun. Yani öyle olmasa bile şöyle yani. Bir saniye. Birazcık daha düzeltelim. Öyle olmasa bile şöyle bir durumu var yani. Ne diyor? 20 diyor. Evet. Son durum bu arkadaşlar. Aşağıda destek seviyesi 14,5. Yalnız bu destek arkadaşlar. Kötü seviyesi değil yani. Destek seviyesi bu. Teminat falan soruyorsanız teminat seviyesi hani endeksle ilgili bir problemde %30'a kadar teminat seviyesi koyulursa kafanız rahat olur. Böyle bir teminat seviyesi var. Yani şimdi burada şöyle bir durum olma ihtimali var. Onu da söyleyeyim. Şimdi bu hisse buradan böyle gelmiş. Şöyle bakın burada bir sivri kıç yapmış. Daha sonra tekrar yükselmiş. Burada şöyle hareketler yapıyor. Burayı tutar görür. Ondan sonra gelir buraya. Ondan sonra tekrar bu hareketleri yapabilir. Yani şu bantta arkadaşlar. Hatta onu şöyle söyleyeyim. Bakın şöyle bir durumda olma ihtimali var. Yani bu hisse alırken kazanmak işte. O yüzden ondan bahsediyorum. Alırken kazanmak lazım. Yani eğer alırken aşağılardan o 13 liralardan 13 liralardan aldıysan sorun yok. Ama tutup buralardan alırsan aşağıya teminat ayırmak durumundasın. Çünkü sen aşağıdan almadın. Sen yukarıdan şu anda yani orta fiyatlardan alıyorsun. Kaldıramadım bunu da ya. Niye kaldıramadık bunu? Şöyle yapalım bir saniye.
Evet. Yani şöyle bir durum olabilir. Ona dikkat etmek lazım. Tutar hani burada 17'si var dedik ya. Tutar burada 17'yi görür. Ondan sonra tutar düzeltme yapar. Ondan sonra yükselir filan. Öyle durum olmasın. Burada yapmış çünkü bakın. Burada ne olmuş? Aynısını tersten çizeyim. Bakın aynısını tersten çiziyorum. Bakın aynısını. Gördünüz mü? Aynı davayı yapmış. Hiçbir farkı yok. Aynı. Şöyle baktığınız zaman. Evet. Bir şekilde 20 liraları görecektir bu. 20 liraları görecektir. Evet. Ama dediğim gibi şuradaki destek seviyelerine dikkat edilmesi lazım. Çünkü burada da dirençleri var. Bu muhtemelen şöyle. Evet. Evet, geçiyorum arkadaşlar. Son durum bu. Çok problem değil. Konu belli yani. Şimdi Bremen'e de bir bakalım arkadaşlar. Bu arkadaşımıza sözümüz vardı. Bu arkadaşımıza sözümüz vardı. Anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Bu hissenin trendi aşağıda destek verecektik %30. Bir saniye teminat seviyesi onu vermedik. Bir saniye. Bu hissenin teminat seviyesi arkadaşlar 12'ler civarı gibi görünüyor. 11.50. 11.50'ler. Çok güzel teminat seviyesi var. Kafam ağrımasın diyorsan şuraya bir teminat ayrılabilir. Evet. Gelir ya da gelmez. Bir ara endeks düzeltmesine gelecek. Hani bu endeks düzeltmesine yakalanmamak için hani ön hazırlık olarak ayrılsa fena olmaz gibi geldi bana. Şimdi Bremen'e de bir bakalım arkadaşlar.